Sahada görünen görünmeyen birçok iş yapılıyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin ardından geçen 2 yılda projede çalışmaların aralıksız sürdüğünü belirterek, şu ana kadar sorunsuz ilerleyen proje gelecek yıl gazın ulusal sisteme bağlanmasıyla dünyada kendi alanında bu kadar kısa sürede biten proje olarak rekorlar kitabına girmiş olacak dedi. Bakan Dönmez, Fatih Sondaj Gemisi'nin 21 Ağustos 2020'de Karadeniz'de Türkiye'nin tarihindeki en büyük doğal gaz keşfini yapmasının ardından geçen 2 yıldaki gelişmeleri anlattı. Küresel gündemde enerjinin ilk sıralardaki yerini koruduğunu ve enerji bağımsızlığının her zamankinden daha büyük önem taşıdığı bir dönemden geçildiğini ifade eden Dönmez, yerli enerjiye yapılan her yatırımın da her zamankinden daha fazla ehemmiyeti bulunuyor. Bizim enerji bağımsızlığı için yola çıkmamızsa bu gelişmelerden öncesine dayanıyor. Bundan tam 2 yıl önce milli enerji hedefiyle dümenimizi kırdığımız Karadeniz'den gelen müjdeli haberi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kamuoyuyla paylaşmıştı. Karadan 170 kilometre açıkta Fatih Sondaj Gemisi'nin gerçekleştirdiği 320 milyar metreküplük doğal gaz keşfi, Türkiye'nin de en büyük keşfi olarak kayıtlara geçmişti. 2020'de denizlerdeki en büyük keşif unvanı da alan bu keşif bizim içinse aynı adındaki Sakarya gibi yeni bir dirilişin ilk adımı oldu. Sonrasında da yapılan keşiflerle Sakarya gaz sahasının rezervi 540 milyar metreküpe çıktı ifadelerini kullandı. Keşfin gerçekleştiği andan itibaren sahadaki çalışmaların karada ve denizde aralıksız sürdüğünü aktaran Dönmez, sahada 6.000 kişi ve denizlerde yaklaşık 30 gemiyle sürecin planlandığı gibi ilerlediği bilgisini de paylaştı.